Sevgili değerli izleyenler, evet. Bir seriye daha başlıyoruz. Yeni serimiz olan Fyodor Dostoyevski'den Yeraltından Notlar ilk bölümüyle karşı karşıyayız sevgili değerli izleyenler. Sizlerden güzel bir beğeni, sizlerden güzel bir yorum bekliyorum sevgili değerli izleyenler. Hemen konusuyla başlayalım ve birinci bölümümüze dalalım sevgili değerli izleyenler. Hazır mısınız? Evet, kötü biri olmayı hiç beceremez. Bırakın bunu, herhangi biri olmayı da beceremez. Ne hakti, ne aksi bir adamım, ne de olsa uysal biriyim. Ne onurlu biri de ne de bir kahraman. Şimdi hiçbir şey yapmadan köşemde pinekliyorum diyen bir adamın hikayesi. Yeraltından Notlar. Yaklaşık 20 yıldır hasta hisseden ama tedavi olmayacak kadar inatçı, İçine düştüğü bunalımdan kurtulmamak için direnen, kendi kabuğundan çıkmayı kabul etmeyen ve hatta ideal yaşam süresinin 40 yıl olduğuna inanan isimsiz bir adamın karanlık iç dünyasına doğru yolculuğa çıkarıyor sizi Dostoyevski. Hatta Yeraltından Notlar pek çok çevre tarafından da varoluşçuluk akımının başlangıcı olarak kabul edilir. Sevgili değerli izleyenler, bizim gibi basit ve ölümlü insanlar en nihayetinde kaybediyor demiş sevgili değerli izleyenler. Yeraltından Notlar, Fyodor Dostoyevski'nin muhteşem eseri. İlk bölümümüzde başlıyoruz sevgili değerli izleyenler. Sizlerden güzel bir beğeni bekliyorum. Sizlerden sevgili değerli izleyenler, elinizde kitap varsa eğer ki karşınızda okuyorsanız daha güzel bir şekilde gideceğim yönündeyim, tasviri yönündeyim sevgili değerli izleyenler. Evet sevgili değerli izleyenler, bizler bu işi yapmaktaki amacımız faydalı, güzide, eğlenceli içerikler çıkarmak, sizlere kitap okuma sevgisini aşılamak. Bunları gün ve gün beyan ediyoruz sevgili değerli izleyenler. Ve ayan beyan ortada olduğunu da bildirmek istiyorum bir kez daha. Evet sevgili değerli izleyenler, Birinci bölümümüz. Yeraltı. Ben hasta bir adamım. İçi öfkeyle dolu, kötü bir adamım ben. Öyle sanıyorum ki karaciğerimde bir sorun var. Aslında ne hastalığımdan anladığım var, ne de neremin ağrıdığını biliyorum. Tıp bilimine ve doktorlara çok büyük saygı duyduğum halde şimdiye dek tedavi olmak için kılımı bile kıpırdatmadım. Bundan sonra da tedavi olmak için bir şey yapmayacağım. Boş inançlara kapılmayacak kadar iyi bir eğitim gördüm. Ama ne yapayım? İnanıyorum işte. Hayır, hayır. Yalnızca salt inadım yüzünden tedavi olmak istemiyorum. Siz bunu anlayamazsınız. Ama ben çok iyi anlıyorum. Huysuzum. İşte bu huysuzluğumla kimin canını okuyacağımı elbette söylemeyeceğim. Bunu ben de bilmiyorum ki. Fakat onlardan kaçmakla doktorlara hiçbir fenalık etmediğimi, böyle yapmakla kimseye değil, yalnızca kendime zarar verdiğimi herkesten de iyi biliyorum. Herkesten de iyi biliyorum. Bildiğim halde de sırf inadım yüzünden tedavi görmüyorum işte. Tedavi görmüyorum işte. Karaciğerim ağrıyormuş, varsın daha beter ağrısın. Uzun zamandır, neredeyse 20 yıldır bu haldeyim ve şimdi 40 yaşındayım. Eskiden çalışırdım. Şimdi işi bıraktım. Ters, aksi bir memurdum. Kabaydım ve bu kabalığımdan büyük bir zevk alırdım. Hiç rüşvet yemediğim için hiç olmazsa kendimde kaba olma hakkını buluyordum. Ve sevgili değerli izleyenler, bununla kendimi ödüllendiriyordum. Kötü bir espri oldu ama olsun, karalamayacağım. Yazarken pek ince olacağını düşünmüştüm. Şimdi ise bu sözlerin kötü bir böbürlenmeden öte gitmediğini iyi biliyorum. Böyle olduğunu bile bile karalamayacağım işte, karalamayacağım işte. Masama gelenlerin işlerini, dişlerimi gıcırtada gıcırtada yapardım ve birisini sinirlendirince bundan büyük bir zevk duyardım. Üstelik bunu çoğu kez de başarırdım. İşi düşenler genelde çekingen davranır, korkak, pısırık olurdu. Yalnız bunlardan buyurgan olan bir subaydan hiç hoşlanmaz, nefret ederdim. Bir türlü yola gelmez, karşıma kılıcını şakırdatıp şakırdatıp dururdu. Onunla kılıç savaşımız yaklaşık 1,5 yıl sürdü ve tabii ki sonunda zafer benim oldu. Yenilgiyi kabul etti ve kılıcını şakırdatmaktan vazgeçti. Hoş, bu olay ta gençliğimde olan bir şeydi. Sevgili okuyucularım, Sevgili değerli izleyenlerim, aslında asıl hıncımın ve kabalığımın nereden geldiğini biliyor musunuz? Bu büyük hırçınlığımı ve rezilliğimi her an, en kızgın anlarda bile algılıyordum. Aslına bakarsanız kötü, öfkeli bir adam değilim. Tüm yaptıklarımı sadece gönlümü hoş tutmak için yapıyordum. Hıncımdan ağzım köpük köpük olduğunda bile yüzüme birazcık gülüp önüme bir bardak şekerli çay konuldu mu hemen gevşeyiverdim ve itiraf edeyim. Bu duygulandırırdı aynı zamanda beni. Bu duygulandırırdı aynı zamanda beni. Dahası sonradan kendime kızar, yaptıklarımdan utanırdım ve birkaç ay doğru düzgün uyku uyuyamazdım. Yaratılışım böyleydi işte. Ne yapayım? Daha önce size aksi ve kaba bir memur olduğumu söylemiştim ya. Esasında büyük bir yalan bu. Bu büyük bir yalandan ibaret. Hırsımdan dolayı böyle söyledim. İş takip etmek için gelenlere de subaya da caka satardım. Aslında hiçbir zaman kaba ve aksi biri olmadım. Tam tersi, duyguların benliğimde fazlasıyla yer aldığını biliyordum. Onların her zaman içimde kıpır kıpır etmesini isterdim. Bu duyguların ömrüm boyunca beni izlediklerini dışarıya taşmak için fırsat kolladıklarını bilirdim. Ama buna hiç fırsat vermezdim ki onlara. Bile bile onların dışarı çıkmasını engellerdim. Bu ise beni utanca boğacak kadar sıkıntıya sokuyor, öfkeden ve hırstan patlayacak duruma getiriyordu. Sonunda öyle bıktırdılar ki beni, ancak bu kadar olur, ancak bu kadar olur. Sonunda öyle bir bıktırdılar ki beni, ancak bu kadar olur. Bunları yazarken sanki günah çıkarıyormuşum gibi bir halim mi var beyler? Kalıbımı basarım ki öyle mi düşünüyorsunuz? Ama inanın bana, sizin ne düşündüğünüz benim hiç umurumda değil. Kötü biri olmayı hiç beceremedim. Bırakın bunu, herhangi biri olmayı da beceremedim. Ne aksi bir adamım ne de uysal biriyim. Ne alçak ne de namuslu. Ne onurlu biri ne de bir kahraman. Şimdi hiçbir şey yapmadan köşemde pinekliyorum. Öte yandan akıllı insanların bir baltaya sap olamayacaklarını, başarılı olanlarınsa sadece başarılı olmadığını düşünerek yararsız bir biçimde kendimi avutuyorum. Evet efendim, 19. yüzyılın adamı en başta iradesiz olmalılar, böyle olmak zorundadır. Becerikli, iradeli bir insan İşte benim 40 yıllık yaşamımda vardığım sonuç bu. Artık 40 yaşındayım. Şaka değil bu. 40 yıllık ömür, koca bir yaşam ve yaşlılığın ta kendisi. 40 yaşından fazla yaşamak ayıptır bence. Bağlılıktır, hatta ahlaksızlıktır. Bana tüm bu samimiyetinizle söyleyin, dürüstçe söyleyin. 40 yaşının üstüne kimler çıkar? İsterseniz bunların kimler olduğunu size tek tek söyleyeyim. Namussuzlar yaşar. Bunu tüm ihtiyarlara ve o saygı duyduğunuz ak saçlı, mis gibi kokan ihtiyarlara da söyleyebilirim. Buna hakkım da var. Çünkü ben de 60 yaşına kadar, hatta 70 yaşına kadar yaşayacağım. Belki de 80'i bulacağım. Durun, müsaade edin de soluklanayım biraz. Sizi güldürmek istediğimizi sanıyorsunuz belki. İşte yine yanıldınız. Ben sizin sandığınız ya da sanabileceğiniz kadar neşeli falan da bir adam değilim. Sonunda gevezeliğime sinirlenerek, ki bunu hissedebiliyorum, kim olduğumu soracak olursanız size yalnızca 8. dereceden bir memurdum diye cevap vereceğim. Ben yalnızca karnımı doyurmak için çalışıyordum. Ama yalnızca bunun için. İşte bunun içindir ki geçen yıl yakın akrabalarımdan biri bana 6000 ruble miras bırakınca hemen memurluktan istifa ettim. Sonra da şimdi oturduğum şu köşeye yerleştim. Önceden de burada otururdum ama şimdi iyice demir attım. Şehrin bir ucunda berbat, kötü mü kötü bir odam var. Hizmetçimse ahmaklığı yüzünden hırçın mı hırçın, yaşlı bir köylü kadın. Üstelik çok da kötü kokuyor. Bana diğerleri gibi Petersburg'un havasının artık sağlığıma dokunduğunu, küçük gelirimin başkent yaşamı için yetmeyeceğini söylüyor. Bunları söyleyenlerin tümünü, tüm bu geçmiş, görmüş, geçirmiş, yol gösterenleri çok iyi tanırım ben ve ne yapacağımı da onlardan daha iyi bilirim. Yine Petersburg'dan dışarıya bir adım bile atacak değilim. Gitmeyeceğim çünkü. Hoş, benim için gidip gitmemenin de pek bir önemi yok. Ne için gitmek istemediğimi bile aslında bilmiyorum. Bununla beraber namuslu ve aklı başında bir adamın sözünü etmekten en çok hoşlandığı, en çok zevk aldığı konu nedir bilir misiniz? Yanıtı bizzat kendi içinde. O halde ben de size kendimden söz edeceğim. YeraltındanNotlar 2. bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz sevgili değerli izleyenler. Umarım ilk bölümümüzü beğenmişsinizdir. Genel anlamda bir konuşma yapmış Fyodor Dostoyevski, insanlardan söz etmiş sevgili değerli izleyenler.
Yani insanları tanımak konusunda bir nevi bizlere rehberlik eden bir kitap diyebiliriz. Yer altından notlarla sevgili değerli izleyenler, insanların gözlerini dört açması gerektiğini bu çağımızda yine aynı şekilde edinen konulara da yer verdiğinin tasviri yönündeyim. İlk bölümümüzden ben bunu çıkartıyorum ve ikinci bölümümüzde yine bakacağız. Güzel gitti bence ilk bölümümüz. Ben kameraya bakayım diyorum, hani kitap öyle bir odak noktasına çekiyor ki sizi alıyorsunuz başınızı, belki de kitabın sonuna kadar gidebildiğiniz kadar gidiyorsunuz yani. Akıcı bir kitap, güzel bir kitap. Yani ben beğendim sevgili değerli izleyenler. Sizlere de önerir miyim? Öneririm. Yorumlarda yine aynı şekilde buluşalım sevgili değerli izleyenler. Biz bu işlerden eğer ki güzel bir kazanç elde edersek ki inşallah önümüzdeki süreçlerde edeceğiz ve önümüzdeki süreçlerde kazanırsak ve sevgili değerli izleyenler kazandığımız miktar ölçüsünde de çeşitli kitap çekilişleri de düşünürüz sevgili değerli izleyenler. Lakin önce bir kazanalım bakalım sevgili değerli izleyenler durum neyi gösteriyor. Bizim bu işlerdeki amacımız bildiğiniz üzere kazanmak, gelir kapısı elde etmek değil. Bizim bu işlerdeki amacımız faydalı, güzide, eğlenceli içerikler çıkarmak. Tabi bunu daha güzel bir şekilde elde etmek için kazanç kapısında özen gösteriyoruz sevgili değerli izleyenler. Umarım bunda başarılı olabiliriz. Umarım kanalımız iyi yerlere gelir diyoruz sevgili değerli izleyenler. Sizlerden güzel bir beğeni bekliyoruz. Tabii ki bu noktada sizlerin beğenisi, sizlerin yorumu bizler için çok çok önemli. Bizleri motive eden unsurlardır diyerek daha fazla uzatmadan sevgili değerli izleyenler, o halde hazır mısınız? Videomuzun sonuna denk geliyoruz. Bir son çekelim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, selametle kalın. Hayırlı günler.